Verin. Önemli olan öyle eğlenmeniz. Ben adın neydi? Adım Simli. Ben Simli'ye kart vereyim. Buyur Simli kartın. Simli kartı bana ver. Al. Tamam. Siz bizi nereye yani gitmemizi önerirsiniz? Ben mi? Bir tane popit yarışması gibi bir yer var. İsterseniz sizi götürebilirim. Orayı seviyorum. Tabii. Gelin size yolu göstereyim. Oyununu başarıyla tamamladın. Gel sana kart vereyim. Tamam. İşte burası. Yine sıra var. Evet. Siz isterseniz oynayın. Güzel bir oyun. Sanırım bu tek kişilik. Abla. Efendim. Bu oyun tek kişilik mi? Evet tatlım. Hı hı. Buraya basacaksın onun için. Tek kişilikmiş. Neyse oynayalım. Sağ ol. Çok güzel bir oyundu. Tamam, biz de oynayalım. Merhaba. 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 Adınız ne? Benim adım Masum. Masum. Benim adım da Simle. Tamam. Şimdi bu tek oyun sanırım siz arkadaşsınız. Evet. Tamam. Şimdi size oyunu anlatayım. Bir tane bir hayvan var. Ve popitleri böyle patlatıyor. Siz de patlatmak için sağ sol veya yukarı aşağı yapacaksınız. Evet. İlk hanginizden başlayalım? Benden başlayabiliriz. Tamam Simle gel. Şimdi hadi başla bakalım, ben başlatayım sana oyunu. Başlattım Simleciğim oyunu. Zzzz. Niye böyle oldu şimdi bu? Bekle, birazdan kalkar. Hemen vurayım. Çalış. Ekrana bir şeyler oluyor. Dur bekle.